Kul istediğini yapmalı ki buna imtihan desin. Şu ayaklar kiliseye de gider, camiye de gider. Ayaklar kiliseye giderken tersine dönse, camiye giderken arkasından rüzgar esse imtihan olmaz ki bu. Kul yanlış bir şey yapmak, Allah müdahale ediyor. İmtihana giren bir öğrenci talebe gibidir. Hoca sualleri sorar, test kağıtlarını dağıtır ve der ki imtihanı başlatıyorum. Dedikten sonra kağıdı kalemi eline alan çocuk istediğini yazabilir mi? Yazar. Hakimiyet kime geçer? Öğrenciye geçer. İstediği şekilde, istediği tarzda kağıdını doldurabilir. Hoca müdahale edemez. Etse imtihan olmaz. Ona tanınan sürede karışmaz hoca. Ancak baktı ki yanlış şeyler yazıyor. Evladım der. Kağıdı niye karalıyorsun? Doğru cevap ver. Bu kadar der. Ver o kağıdı kalemi deyip elinden alırsa hocam benim vaktim bitmemiş. İmtihan bitmemiş. Sen benim kağıdımı niye alıyorsun der. Hocanın bu hali çocuk için zulüm olur. İstese kağıdı kapatır hocaya isyan da edebilir. Hakaret de edebilir. Gene kağıdı elinden alamaz. Aldı mı zorlama olur. Ne zamana kadar? İmtihan bitene kadar. İmtihan bitti mi hakimiyet gene hocaya geçer. Hoca o zaman isyana, günahlara, doğrulara, eğrilere bir mukayese, bir mizan getirir, hükmünü verir. Ne farkımız var? Cenab-ı Hak on beş yaşına kadar imtihandan muaf tutuyor. Elimiz ayağımız tutmaz. Aklımız beynimiz eğer çığırından çıkarsa yine imtihandan muafız. Yaşlılık. E diğer sağlıklı zamanlarımızda da elimizi vicdanımıza koyalım. Ne istiyoruz da onu yazamıyoruz? Bir engel var mı?